yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki Bir cami bahçesindeyiz. Arkadaşlar karahindiba'yı görüyoruz. Sarı çiçekli bir bitki. Her taraf karahindiba dolu. Bakın görüyorsunuz. Cami bahçelerinde, hatta binaların etrafında dahi kolaylıkla görmek mümkündür bunu. Şifa arkadaşlar, kansere şifadır. Her türlü kansere şifadır. Kanserli hücreleri yok ediyor. Bunun sütü kanserli hücreleri yok ediyor. Nasıl kullanmamız gerekiyor arkadaşlar? Kökünü kanatıyoruz. Sütünü dilimizle yalıyoruz. Günde dört tane, beş tane, altı tane, dört ile altı tane sabahleyin erken saatlerde kara hindibayı kanatıyoruz ve sütünü emiyoruz. Bu kadar. üç tane hadis-i şerif var arkadaşlar karahindiba ile ilgili. Cennetten zerrecik olduğu söyleniyor hadis-i şeriflerde. Cennetten zerrecik vardır deniliyor. Sabahın erken saatlerinde kullanılması hadis-i şeriflerde geçiyor arkadaşlar. Geç kalmamak gerekiyor. Yani gün ortasında ya da akşamleyin değil, sabahleyin erken saatlerde kara hindibayı köküyle beraber söküyoruz. dört tane, beş tane, altı tane kökünü kanatıyoruz. Sütünü emiyoruz arkadaşlar. Kökten çıkacak sütü emiyoruz. Tadı kötüdür. Dile uyuşukluk da verir ama şifadır. Kansere şifadır. Rahatlıkla çevrede bulabileceğimiz bir bitki. Zaten Cenab-ı Allah şifasını vermediği bir hastalığı yaratmıyor arkadaşlar. Bir hastalık varsa Cenab-ı Allah onun şifasını da mutlaka yaratmıştır. Karahindiba özellikle tavsiye ediliyor arkadaşlar. üç tane hadis-i şerifte tavsiye ediliyor. Sabahın erken saatlerinde kullanmayı tavsiye ediyor hadis-i şerif. Cennetten zerrecik vardır. Zaten cennetten zerrecik varsa birçok derde şifadır. Gözümüzün önünde bir bitki kansere şifa. Fakat birçoğumuz bilmiyoruz. Bu videoyla yeniden duymuş olalım, işitmiş olalım, öğrenmiş olalım, bilmeyenlere öğretelim, anlatalım. Kimyasal ilaçlara mahkum olmayalım arkadaşlar. Kimyasal ilaçlara mahkum olmayalım. Sayamayacağım kadar karahindiba var şu anda. Herkes rahatlıkla ulaşabilir. Bakın gayet kolay. on dört Mayıs iki bin yirmi iki. Arkadaşlar karahindiba'yı görüyoruz. Tohum oluşturmaya başlamış.
Bakın karahindibanın tohumları toplanabilir, evde de ekilebilir arkadaşlar. Yol kenarlarında çok fazla çıkıyor. Cami avlularında, yol kenarlarında, apartman bahçelerinde çok fazla karahindiba olur. Fakat egzoz gazlarına maruz kaldıkları için onlar doğrudan kullanılmasa daha iyi olur. Bu tohumlar toplanarak evde çimlendirebilirsiniz. Karahindiba evde de çimlendirilebilir, rahatlıkla kullanılabilir kanser için. Kanserle mücadele bitkisidir diyebiliriz. Kanser bitkisidir diyebiliriz karahindibaya. Kansere şifadır arkadaşlar. Hadis-i şeriflerde geçiyor. Daha önce de söylemiştim. Üç tane hadis-i şerif var. Kansere şifadır. Hangi tür kanserlere şifadır? Bunu tam olarak söyleyemeyiz ama üzerinde bilimsel çalışma yapılması gerekir. Fakat her türlü kansere şifa olduğunu söyleyebiliriz. Kanserli hücreleri yok eden bir bitkidir. Kanserli hücrelerle mücadele edip onları yok eden bir bitkidir. Bu tohumları toplayalım arkadaşlar. Evde çimlendirip kullanabilirsiniz. Nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar kökünden sökebilirsiniz demiştik ama kökünden sökmesek daha iyi olacak. Bakın elimizdeki bir bıçakla karahindibanın kökü açılabilir. Kökten tamamen sökülen bitkiler yok olur. O sebeple karahindibayı köküyle beraber çıkarmak değil de dibi açılarak böyle bir iki santim dipten kesilebilir arkadaşlar. Sütü alınacak bunun. Alalım. Bakın çıkardım. Çıkardım arkadaşlar. Süt geliyor. Bakın karahindibanın sütü geliyor. Emiyoruz. Bu sütü emiyoruz. Sabahın erken saatlerinde emiyoruz. Tadı kötüdür. Bakın sütü geldi. Bunu kestiğiniz yerde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Kestiğiniz yerde. Bakayım tadına. Evet, kötü bir tadı var. Dile de uyuşukluk verebilir bir zaman sonra. Ama şifadır. Karahindiba. Bunu bir hafta kullanıyoruz. iki gün ara veriyoruz arkadaşlar. Böyle dört sefer çeviriyoruz. Bir hafta kullan. iki gün ara ver. Dört tur atıyoruz. Dört tur. Böyle dört tur atıyoruz arkadaşlar. Her seferinde, her sabah, sabahın erken saatlerinde, sabahın erken saatlerinde dört ila altı tane, dört, beş, altı tane karahindibayı kullanıyoruz arkadaşlar. Şifa kaynağıdır. Kanser hastalarının mutlaka bu bitkiyi kullanması gerekir arkadaşlar. Şifa yanı başımızda olur, uzaklarda aramaya gerek yok. Herkesin şifası kendi çevresinde olur. Afrika'nın bilmem neresindeki bir bitkiyi alıp da getirmeye gerek yok arkadaşlar. Şifa çevremizde, yakınımızda. Yeter ki biz gözümüzü kulağımızı açık tutalım.
Bu bitkiyi değerlendirelim arkadaşlar. Böyle bir iki santim dipten keselim arkadaşlar. bir iki santim dipten keselim. Köküyle beraber sökülen bitkiler tamamen yok olur. O sebeple kökten sökmekten vazgeçelim. Şimdi bunu kullandım diyelim, bunu atmıyoruz arkadaşlar. Bunun yapraklarını alıp eve götürerek salatada kullanabiliriz. Salatayla beraber yiyebiliriz. Yani bu bitkiyi ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Hem sütünü emiyoruz sabahın erken saatlerinde. Yani tam olarak yerinde yapmamız gerekiyor. Bu bitkinin sütünü yerinde. Şimdi ben bunu çıkarır alır eve götürürsem eve gidene kadar sütü çekişir arkadaşlar. Evde kullanamam. Dolayısıyla sabahın erken saatlerinde dışarıya çıkıyoruz ve yerinde kullanıyoruz. Yerinde. dört, beş, altı adet karahindibanın sütünü emiyoruz her sabah. Bu kadar arkadaşlar. Yapraklarını da atmıyoruz. Salatada evde tüketiyoruz. Bu bitkiyi mutlaka kanser için kullanalım arkadaşlar. Kanserli hücrelerle savaşan ve onları yok eden bir bitkiden söz ediyoruz. Karahindiba. Aslandişi de denir buna. Toparlayacak olursak son kez karahindibayı sabahın erken saatlerinde kullanıyoruz. Günlük dört, beş, altı adet kullanıyoruz. Bir hafta kullanıp iki gün ara veriyoruz. Böyle dört tur atıyoruz. dört tur. Yani yaklaşık bir ay diyelim. dört tur atıyoruz arkadaşlar. Hadis-i şerifte karahindibaya cennetten zerrecik geldiği, damlacık geldiği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu bitkiyi kullanalım. Yabana atmayalım. Karahindiba şifa kaynağı.